Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nda toplu iş sözleşmesi dün gece yarısı itibariyle imzalandı. Haberini yaptık ama sendika şu ana kadar saat on ikiyi gösteriyor. altı Haziran on ikiyi toplu iş sözleşmesi taslağını, daha doğrusu imzalanan toplu iş sözleşmesini şu ana kadar paylaşmadığı için biz de tabloları yapamıyoruz. Sendikanın paylaşımını bekliyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün içerisinde paylaşılan da detaylı bir şekilde maaşlarınızı, geri dönük ödemelerinizi, bütün haklarınızı paylaşacağız. Bilginiz olsun. Bu videomuzun konusu Sağlık Bakanlığı işlerine geri dönük para ödemesi ne zaman ödenecek ve ne kadar alacaksınız arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı Toplu İş Sözleşmesi dediğimiz gibi an itibariyle imzalandı. Dün itibariyle bu ayki maaşlar ve geri dönük toplu iş sözleşmesi farkları ne zaman ödenecektir? Sağlık Bakanlığı Toplu İş Sözleşmesi beş Haziran iki bin yirmi üç tarihi itibariyle dün iki toplantı yapıldı ve akşama doğru imzalandı. Bu kapsamda Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçilerin zamlı maaşları on dört Haziran iki bin yirmi üç tarihinde ödenecektir. Geri dönük toplu iş sözleşmesi farkları ise toplu iş sözleşmesi nedeniyle geri dönük ödemesine karar verilen ücret farklarındaki düzenlemesi gereken ek aylık prim ve hizmet belgelerinin ek muhtasar ve prim hizmet beyannamesinin toplu iş sözleşmesinin imzalandığı tarihi takip eden ayın yirmi üçüne kadar e-sigorta e-beyanname kanalıyla gönderilmesi halinde yasal süresi içinde verilmiş kabul edilmektedir. Bu nedenden dolayı geriye dönük ödemelerin en geç yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar ödenmesi gerekmektedir. Ancak yirmi sekiz Haziran'daki Kurban Bayramı nedeniyle birçok kurumun geriye dönük toplu iş sözleşmesi farklarını Haziran ayının sonuna kadar ödeme yapması bekleniyor arkadaşlar. Yani bulunduğunuz ilin muhtemetinin hızına bağlı arkadaşlar. Bulunduğunuz ildeki muhtemet hızlıysa Kurban Bayramı öncesi yetişir. Bulunduğunuz ildeki muhtemet biraz yavaşsa ve eğer bulunduğunuz ildeki bütçe azsa kurumun bütçesi Temmuz ayına da sarkabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geri dönük ödemeleri de tablo eklemiştik. Ona da bakalım. Sözleşme başlangıç tarihi bir Ocak. Sözleşme imza tarihi beş Haziran. Eski brüt Y M üç yüz otuz üç lira altmış kuruş. Yeni brüt Y M yedi yüz yirmi beş T L. Bir günlük brüt Y M arkadaşlar yedi yüz yirmi beş ile üç yüz otuz lira çıkarıyoruz. üç yüz doksan bir lira kırk kuruş kalıyor. bir Ocak on dört Ocak arası on dört gün maaş farkı. on beş Ocak on dört Şubat otuz bir gün maaş farkı. Ocak ayında T D Y farkı. on beş Mart on dört Mart yirmi sekiz gün geri dönük maaş farkı. on beş Mart on dört Nisan otuz bir gün geri dönük maaş farkı. Mart ikramiyeleri otuz gün. on beş Nisan on dört Mayıs geri dönük otuz gün maaş farkı. Nisan ayı on üç gün T D Y. on beş Haziran on dört Haziran otuz bir günlük maaş farkı. Toplam seksen altı bin dört yüz doksan dokuz lira kırk kuruş ödüyor arkadaşlar. Bu da yüzde yirmi gelir vergisiyle net elli sekiz bin yüz altmış üç lira altmış kuruş ediyor. Geri dönük fark. Bunun içerisine yaklaşık üç beş bin T L'de ekleyebilirsiniz. İkramiyedir, yemek ücretidir, yemek ücretidir, gece çalışmasıdır gibi farklarla bu rakamlar üç beş bin T L'de artabilir. üç beş bin T L'de inebilir arkadaşlar. Eğer işe gitmediğiniz günler varsa, raporlu olduğunuz günler varsa bu alacağınız maaş, geri dönük maaş Her işçiden işçiye değişir ama kabaca elli sekiz ile altmış arası geri dönük fark alacaksınız arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Videonun altında bulunan Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına tıklayın, takip edin arkadaşlar. Linkini videonun altına bıraktım.